Niti Parvati'nin Pari olduğunu bulmak için parmak izlerini test ediyor. Niti Gurinder'e, Pari'nin öldüğü gün Sanju'yla evlenmeyi planladığını ama ama her şeyi mahvettiğini söyler. Gurinder her şeyi iyi planladığını, Pari olarak yapamadığı her şeyi yaptığını söyler. Neti öfkesini kontrol edemediğini söyler ve öfkeyle eşyaları kırar. Gurinder ondan öfkesini kontrol etmesini ister ve ona, kızı gibi davrandığını, kendisinin gelini olduğunu, onu, Pari'nin ne yapmaya çalışırsa çalışsın kendisinin gelini olamayacağını söyler. Neti onun gelini olmayacağını, Sanju'nun karısı olmak istediğini, Pari onun gelini olmadığını ama Sanju'nun karısı olduğunu söyler. Daljeet gelir ve Niti'den düğününe hazırlanmasını ister ve ona elindeki kaseyi gösterir. Bu sırada Pari, Gurpreet ve ailesiyle birlikte yemeği yemeye hazırdır. Sanju gelir ve onlara katılır. Gurpreet bunu görünce şaşırır. Sanju onlara neden kendisini bir hayalet gibi gördüklerini sorar ve Pari'ye yemek vermeye çalışır. Pari onu durdurur ve yemeği kendisinin servis edebileceğini söyler. Pari Gurbeti'nin hazırladığı yemeği yer ve bu yemeği çok özlediğini söyler. Sanju Pari'nin bu sözlerinden şüphelenir. Pari, hizmetçisinin kendisine yemek pişirdiğini, Avustralya'ya gittikten sonra bunu çok özlediğini söyler. Gurpreet, kızının tüm bunları sevdiğini söyler. Pari ona, yemekleri lezzetli yaptığını söyler. Bu sırada Neti, durumu anlamadan dalga geçtiği için Daljeet'e çıkışır ve Pari hayatındaki her şeyi mahvettiğini söyler. Daljeet ona kendisini dinlemediğini söyler ve elindeki kaseyi Niti'ye gösterir. Gurinder, bu kasenin yas töreninde kullanıldığını söyler. Daljeet, Pari'nin kullandığını ve Pari'yi ifşa etmek için bir plan olduğunu söyler. Neti, parmak izlerini kontrol edebileceğini ve onu ifşa edebileceğini söyler. Daljeet, bunun kendi planı olduğunu ve parmak izleri her insanda farklı olduğunu söyler. Neti, Pari ve Parvati'nin parmak izlerini toplar. Bu sırada Sanju, Pari'yi mutfağa götürür ve ona Pari'nin de onun sevdiği yemekleri sevdiğini söyler. Pari, ona yemeği sevmediği yalanını söyler ve Sanju'ya, Gurpreet'i mutlu etmek için ona bundan hoşlandığını yalanını söylediğini ve başkalarının mutluluğu için yalan söylemenin yanlış olmadığını söyler.
Sanju ona, neden evlenmediğini sorar. Pari ona, kendisini seven birini bulamadığını söyler. Sanju, kendisi gibi birini bulduğunda evlenip evlenmeyeceğini sorar ve her şeyini kendisiyle paylaşmasını ister. Bu sırada Neeti, Pari'nin parmak izini en kısa sürede test etmesini ister. Daha sonra Sanju, Ambika'nın neden ona bir eş bulamadığını sorar. Pari ona her şeyin planlandığını söyler. Gurpreet, Pari'ye kendilerini ziyaret ettiği için teşekkür eder. Babli Pari'ye sarılır. Pari o'a bir şeye ihtiyacı olursa kendisiyle iletişime geçmesini, yalnız olmadığını söyler. Sanju, Pari'yi eve bırakacağını söyler. Pari, ona güvenmediğini söyler. Sanju ona kendisine güvenebileceğini, daha iyi araba kullanabileceğini ve kendisini onun şoförü olarak kabul edebileceğini söyler. Pari ona zaten bir şoförü olduğunu söyler. Daha sonra Pari, Ambika'ya sarılır ve ona teşekkür eder. Ambika ile mutluluğunu dile getirir. Pari Ambika'ya Sanju'nun Neeti ile olan düğününü iptal ettiğini söyler. Bu sırada parmak izi uzmanı, Neeti'ye evliliğin bittiğini, Pari ile Parvati'nin her iki parmak izi de uyumlu olduğunu söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.